Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz? İsim soyisim.
Merhaba ablam, benim ismim Döne Yavuz.
Efendim, Karaman'da görülen otuz davadan yirmi ikisi boşanma davasıymış. Sizce Karaman neden boşanıyor?
Neden boşanıyor? Gençler şimdi görücü usulü değil, birbiriyle internetten buluşuyor, bilmem ne yapıyor, konuşuyor. O da fazla yürümüyor. Akraba evliliği zaten ona göre. Bilmiyorum yani onlardan, ben bunlardan kaynaklanıyor diyorum. Görücü, görücü usulü evi, bizler görücü usulü evlendik.
Yani görücü usulü olsa,
Yani kırk senelik evliyiz. Hala da yürütüp gidiyoruz. Ben diyorum ki daha uzun diye düşünüyorum.
görücü usulüyle olan evlilikler daha uzun oluyor.
Benim bizim düşüncemiz öyle. Hani benim düşüncem öyle. Görücü usulüyle olan daha sağlam diyorum. Yani bu bir gün buluşuyorlar, yarın tanışıyorlar, bilmem ne yapıyor. O da uzun sürmüyor.
Peki buradan gençlere tavsiyeniz var mı yeni evlenecek olanlara?
Gençlere tavsiyem çok bilinçli bir evlilik yapsınlar. Mümkün olduğunca görücü usulü yapmaya çalışsınlar. İnternet usulü bilmem şundan buluştum, bilmem şundan tanıştım. Olmasa daha iyi olur diye düşünüyorum. Selam söylüyorum herkese.
Çok teşekkürler, hayırlı günler.
Bir şey değil.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz? İsim soyisim.
Ben Mehmet Kuyucu.
Efendim, Karaman'da görülen davalardan otuzundan yirmi ikisi boşanma davasıymış. Sizce Karaman neden boşanıyor?
Vallahi geçimsizlikten ve şey, parasızlıktan diyelim. E, piyasa durumunun pahalılığından, ekonomik şartlarından bu yönden.
Ekonomik şartlar.
Şu anda ben de belirteyim, ben yurt dışındayım. Pek bu durumlardan pek dışarıdan televizyona bakarak takip ediyoruz.
Yurt dışında yaşıyorsunuz.
E, yurt dışında yaşıyoruz.
Yurt dışından bakışla Karaman'da durum nedir sizce?
E, çok aşırı. Orası aşırı, burası daha da fazla aşırı.
Hangi anlamda aşırı?
E, ekonomik bakımdan.
Ekonomik anlamda fiyatlar mı pahalı?
Tabii. Bu, buranın, bur- buranın şeyleri daha bağlı.
Anladım.
Şimdi ben oradan getirdiğim bir lirayla alamıyorum evvelden aldığım şeyi. Şimdi iki lira üç lira bozdurmam lazım.
Yani aileler e, maaşlarıyla geçinemiyor diyorsunuz.
Ha, ha. Buradaki, yaşa, buradaki yaşayan vatandaş, vatandaşlar için çok mucize bir durum yani.
Anladım. Peki buradan e, bu boşanma davalarının önüne geçilmesi için bir tavsiyeniz var mıdır?
He. Vardır. Yeter ki insanlığını kendisini karşıya versin. Karşıdaki de insanlığı kendine güvence versin. Biraz da e, ekonomik krizlerinden dolayı aniden bozulmalar oluyor maalesef.
Karşılıklı anlayışlı olsunlar. Ekonomik anlamda nasıl önlemler alabilir yeni evlenenler? Harcamalar olsun, diğer giderler olsun. Nasıl önlemler önerirsiniz?
İşte piyasa durumuna göre e, baktı gördü hep kredi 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 mesela verip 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 sonradan borçlan diyoruz.
Kredi borcu yapmasınlar diyorsun.
Evet, bu yönden.
Anladım. Çok teşekkürler. Başka söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Vallahi çok e, bazı önlemleri alması lazım devlet tarafından. Vatandaş da uygulaması lazım.
Çok teşekkürler efendim.
Bir şey de hayırlı günler.
Hayırlı günler dilerim. Merhabalar, isim soyisim.
Mehmet Şahin.
Efendim, Karaman'da otuz davadan yirmi ikisi boşanma davasıymış. Sizce Karaman neden boşanıyor?
Karaman e, bir de şu var. E, gençler birbirini tanımadan evleniyorlar. Önce tanımalar lazım. Bir de ekonomik şeyler var. E, şartlar var.
Şartlar.
Bu şartlar e, yerine gelmeyince ister istemez e, çıkar çatışması oluyor.
Sen haklıydın, ben haklıydım. Ondan sonra mahkemelik oluyorlar. Boşanıyorlar. Boşanmamaları için de gençlerin kendilerini geliştirip birbirlerini tanımaları lazım. Hemen birden aşık oldum, evleneyim. Vay efendim şöyle bu güzelmiş evleneyim, bu yakışıklıymış evleneyim ee, demeden birbirlerini tanımaları lazım. İnsan olmaları lazım. Yani güzellikten daha çok kalp güzelliği önemli. Kalbi güzel olsun. Dış görünüşü önemli değil.
Siz kaç yıllık evlisiniz?
Ben otuz iki senelik evliyim.
Buradan mutlu evliliğin sırrını söyler misiniz?
Ee, alttan almak.
Anlayışlı olmaları.
Anlayışlı olmak. Birbirlerine anlayışlı davranırlarsa evlilik yürür.
Boşanma davalarında da azalma olur diyorsun.
Aynen aynen. Boşanma davalarında da azalma olur. Bunun için insanlar birbirlerini tanımaları lazım.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Mehmet Kurt, e, matematik öğretmeniyim.
Hocam, Karaman'da boşanma davalarında artış gözüküyormuş. Sizce bunun sebebi nedir?
Boşanma davalarında artış gözüküyor. Yani e, ya ben ben ya daha yazın evlendim, yeni evliyim ben.
Evli misiniz? Yeni evlisiniz. O zaman yeni evli birisi olarak genel düşünceleriniz nelerdir? Nasıl gidiyor evlilik?
Evet, vallahi daha alışma sürecindeyim ben. Ya eskiki gibi şey kalmadı bence. Yani o sabır, o sadakat kalmadı. Yani hemen en- anlayış, yani en küçük bir şeyde hemen eşler yani ne bileyim küçük şeyleri çok uzatıyorlar, e, pirey deve yapıyorlar, günlerce küslük ne bileyim günlerce böyle yani ilet yani iletişimsizlikten kaynaklanıyor bence.
Anlayış.
Yani küçük şeyler çok uzuyor bence. Güçlü bir bağın formülü karşılıklı anlayış ve sabır, empati.
Karşılıklı anlayış. Empati.
Ee, yani da bence biraz da hanımın sözünü dinlemek lazım. Sürekli karşıya evet dersen bence mutluluğun formülü bu diye <laughs> düşünüyorum bence. Çok uzatmamak lazım bence. E, tabii ki kocanın da bir söz hakkı olacak ama biri alttan alıp mesela biri parladığında biri alttan alması lazım. İkisi de parladığı zaman eşlerin olmuyor. Kesinlikle iletişim yani. Bütün sorunlar evin içinde kalmalı. Yani böyle üçüncü bir kişiye aktarılmamalı, yani aileye aktarılmamalı ya da ne bileyim eşte, dosta, arkadaşa, yani o evde çözülüp bitmeli yani.
Bunlar olursa iyi bir evlilik sürer ve boşanma davalarında azalma olur.
Kesinlikle dışarıya kesinlikle katılıyorum. Yani dışarıya taştığı zaman sorunlar dallanıp budaklanıyor. Daha çok büyüyor. Yani eşler kendi arasında hızlı bir şekilde çözmeli, uzatmamalı yani. Ee, rica ederim vallahi bilmiyorum.
Çok teşekkürler hocam. Sağ olun. Söylemek istediğiniz
E, Bütün e, yeni evlenen çiftlere söylüyorum. Eşleri e, hanımlarına genelde okey desinler, tamam desinler. O zaman hiçbir problem çıkmaz bence.
hocam, hayırlı günler dilerim. Sağ olun.
Rica ederim.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz? İsim soy isim.
İbrahim.
Efendim, evli misiniz?
Evliyim.
Ee, Karaman'da otuz davadan yirmi ikisi boşanma davasıymış. Sizce Karaman neden boşanıyor?
Ya şimdiki gençlik ne olacak işte, evliliğin ne olduğunu bilmediğinden onun için adam Üç gün beraber olup ayrılıyor.
Yani evliliğin ciddiyetinin farkında değilsiniz.
Ciddiyetin farkında değil yani.
Bunun önüne nasıl geçilebilir?
Buyur.
Bunun önüne nasıl geçilebilir? Bu boşanmaların olsun.
Abi nesil değişmiş. Nasıl olacak işte? Böyle.
Kuşaklarla alakalı diyorsunuz galiba.
Tabii canım. Bu böyle devam edecek.
Eskiden evlilikler nasıldı? Günümüzde nasıl?
Ya eskiden evlilik ciddi bir şeydi, kurumudu. Şimdiki kuruma yani saygı maygı bir şey kalmamış yani.
Mesela görücü usulüyle evlenen kişiler daha uzun sürüyormuş evlilikleri.
Bizler öyleyiz.
Öyle diyorlar. Siz de görücü usulüyle evlendiniz.
Tabii tabii.
Ee, peki buradan gençlere tavsiyeleriniz nelerdir? Yeni evlenecek olanlara, evlenmiş olanlara ne söylemek istersiniz?
Vallahi bilmiyorum işte gençler böyle devam ederse bu işin sonu pek iyiye gitmez yani. Evliliğin ne olduğunu bilmiyor adamlar yani.
Önce evliliğin ne olduğunu öğrensinler, ondan sonra evlensinler diyorsunuz.
Abi adam altı ay bir sene burada geziyor, arkadaş oluyor, evleniyor, iki ay sonra ayrılıyor.
O zaman şöyle diyelim. Erken karar almasınlar, zaman tanısınlar.
Ciddi olacak bu işler. Seveceksin. Biz görücü usulüyle evlendik misal. Gidip de aldığımız kızla mesela hiçbir yerde konuşmuşluğumuz yok. Bir şey yok. Uzaktan görmüşsün.
Kaç yıllık evlisiniz?
Kırka dayandı oldu.
kırka yakın yıllık evlisiniz. Düşünceleriniz için, verdiğiniz bilgiler için teşekkürler. Başka söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Sağ olun.
Hayırlı günler dilerim. Yani
Eskiden bir sevgi, saygı vardı. Şimdi imkanım var.
şimdi insan ilişkileri zayıflıyor teknolojiyle beraber.
Tabii ya.
Boşanma davalarında da böylece artış oluyor diyorsun.
Evet. Tabii.
Anladım. Siz kaç yıllık evlisiniz? Tahmini.
Ben yeni evlilik on. Ondan önce de yirmi beş sene.
Anladım efendim. Mutluluğu evliliğin sırrı nedir? Yani
Para çoğulursa mutlu kolay canım. O geç, geçim dünyası, ekonomik tabii canım.
ekonomik şartlar,
Saygı, sevgi. E bir de zaten şimdi e mesela ben emekliyim. Yedi buçuk milyon maaş kime yetsin? Geçim sıkıntısı.
zam durumlarında bir değişiklikler.
Zam zaten alıp götürüyor canım. Ona bir diyecek yok. Adama
Siz zam almadınız galiba.
yok ya. Mesela zam alıp da ben yirmi altı sene çalışmışım. Mesleğim şoförlüğüydü. Bu geçen ha dün akşam E-Devlet'e baktım.
Evet.
altı bin sekiz yüz küsür günüm var. beş bin yirmi beşten emekli olacak. E tuttu adamı aldı geldi bizi yedi buçuğa bir kitledi. Zam da yok, bir şey de yok işte. Düşünüyorsun yani ne olacak? Bir pazara gidiyorsun.
Bunlar için söylemek istediğiniz şeyler var mı böyle yetkililere?
Kime yetkililer yetkililer zaten biliyor. Onların işi Avrupa'dan iyi. Mesela bizim milletvekili seçseler de biz gitsek olma mı? Neresi o milletvekilinin hepsi iş adamı.
Milletvekilleri halkı dinlemeli biraz daha anladığım kadarıyla.
Onlar dinliyor seçim şey olduğunda da. Başta liderleri şey ediyorlar.
Sağ olun düşünceleriniz için. İsim, isim soy isim.
Osman.
Buradan mutlu evliliğin sırrını söyler misiniz?
He, mutlu olacaksan mutlu evleneceksin.
Öyle mi? <laughs> Teşekkürler. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Şimdi dur, durmuş.
İsim soy isim. Soy isim. Vermeyelim mi?
O kalsın.
Tamam.
Ver ya ne oldu?
O kalsın. Hocam Karaman'da boşanma davalarında artış gözüküyormuş. Sizce bunun sebebi nedir?
İşte saygı sevgi lazım. Bir de şimdiki çocuklarda hiç saygı sevgi kalmadı. Bütün bu geçim sıkıntısından oluyor.
Ekonomik şartlardan dolayı.
Ekonomik sıkıntıdan oluyor.
Ee, karşılıklı saygı, sevgi yok diyorsunuz.
Tabii saygı sevgi yok.
Peki mutlu evliliğin sırrı nedir?
Birbirinize saygın sevgin olursa mutlu olursun.
Yeni evleneceklere tavsiyeniz var mı?
Evet, tavsiyemiz öyledir işte.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de sağ olun.